Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün Build a Boat yani gemi yapma oyunundayız. Birisi arkadaşımın gemisini patlattı. Arkadaşımın evini göstereyim mi? Şöyle. Benim jetim var. Jetimi göstereyim size. Sonra gidelim. Ne oluyor? Jet yüklenmiyor lan. Oğlum videodayım lan. Videodayım ya. Çok seslenmeyin. Evet. Şimdi jetimi artık çıkarabilir miyim? Heh, orada, orada, orada. Lan başlatmayın lan. Lan niye başlattınız? Bilirsen. Heh, tamam. Birisi reset çekti. Oğlum bana bloklar yapışmış ya. Gemime. Yani jetime. Uçarak gidiyorum. Bayağı yorgunum. Öyle. Ve buradan da parayı alacağım. Ha, buradan geçelim direkt. Buradan ateş ediyorlar. Gemi kırılabilir. Yani jetler kırılabilir.
Şuradan da alayım parayı. Burada baloncuk balıkları geliyor ama sıkıntı yok. Onlar çok bir şey yapmıyor. Gemime 10 üzerinden puan verin. Blokları değil tabii ki de. Blokları ben koymadım. <sighs> Vardık sonra. Jetlerim de bitmedi. Hemen şöyle sandık baga girdi. Sandık baga geliyor lan. Neyse geldik. Jetlerim de tamamında bitti. Oğlum yok olmadı lan tek. He. Suda olduğumuz için yok olmamış. He, şöyle ve aldık. Vardık. Neredesin lan? Ha, çoktan yola koyulmuş. Oğlum Baris Perto ve ben kalmışım lan sadece. Neyse. Başka server'a geçeyim arkadaşlar. Videonun devamına gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Abone ol. Şuradan şöyle nasıl morjetin yapıldığını göstereyim hemen. Hemen şunu tersine çevirelim. Ne oluyor lan? İçine girmiş.
Ve şöyle pilot koltuğunu da ortaya koyuyoruz. Onu videoya alıp hepsini taşıyoruz. Çapalı boşluk yapıyoruz. Ankor yani. Şunu silelim. Ve tersine uçuyor mu? Neyse. Morjet'ten daha hızlıyız şu anda. Yavaşladık gibi. Neyse. Bu burada uçsun. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.